Arkadaşlar ders anlattım. Ders anlattıktan sonra <laughs> çocuk gitti direğe vurdu, lastiği patlattı. Vallahi ben bir şey yapmadım. Bak onlar heyecan yaptı. <laughs> Biz şimdi Emel'le park yapacağız. Biz usul usul burada park yapıyoruz bak. Emel'cim şimdi ne yaptık? Biz L park yapacağız burada arkadaşlar.
Evet.
Sinyalimiz sağda.
Evet.
Dümdüz git sadece. Üç parmak kaldır debriyajını. Gel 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 gel. Nereye kadar geldim Emel? Sen dur. Sen durarak yapacaksın, tamam mı hayatım? Hiç kendini riske atmayacaksın.
Tamam. Tamam.
Tekrar sinyalini ver bakalım. Sağ. Tamam. Gel şimdi biraz daha. Şu dubayı omuz hizanda görüp durana kadar geleceksin sadece. Tamam mı? Omuzuna hizala şu dubayı. Çok fazla da gitmemeye dikkat et, tamam mı? Şu dubayı omuzunda gördükten sonra direksiyonu ne yaptı Emel? 1,5 sağa çevirdi.
Evet.
Tam kapattın değil mi tatlım?
Kapattım.
Bırak şimdi gelsin. Evet. Şimdi geldim. Bas debriyajına komple. Bas debriyajına. Gel biraz daha gel. Gel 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 gel. Şimdi aracımı kaldırımla düz konumda gördüğüm zaman durdum.
Hı hı.
Tamam mı?
Tamam.
Şimdi neyi baz alacağım? Şu karşıda görmüş olduğum dubayı.
Dubai'yi.
Sileceğin siyah noktasıyla duba
Hı hı.
paralel değil mi?
Paralel.
Paralel. Ne yaptım? Durdum.
Durdum.
Direksiyonumu 1,5 düzledim. Şimdi aracımı sal bakalım aşağıya.
Düzledim. Düz
Gelsin. Evet ve durdum. Harika. Evet. Şimdi vitesim geride. Dörtlüm yandı. Evet. Geri geri gelirken sağ aynamdan yerdeki iki çizgiye lastiğimi oturtacağım. Hadi bakalım. Evet. Ne yaptık? Lastiğimizi iki çizgiye oturttuk ve durduk. Daha sonra direksiyon hamleme geldi sıra. Direksiyonum 1,5 sağ yaptım mı? Tam sağ yapacağım ama aşkım.
yaptım.
Tam sağ yap. Tamam. Şimdi Emel çok yoruldu arkadaşlar. Çok fazla park yaptırdım. Şimdi direksiyon 1,5 sağ yaptıktan sonra sol aynamdan.
Ben 3 tane Dubai'yi göreceğim.
Evet, hadi bakalım Emel'ciğim. Önce yarım debriyaj yaptım. Ayağımı oraya sabitledim. Bıraktım frenimi. Aracım hareket ediyor. Evet. Geldim. Şimdi geliyorum bakın arkadaşlar. Bu L Park'ta size çok önemli bir tüyo vereceğim. Böyle hayat kurtarır bir şey. Şimdi birinci dubayı gördük. Biraz yavaş gelelim Emel'ciğim. Bak birinci dubayı gördüm. Buradan göstereyim. Evet sen gel tatlım.
İkinci dubayı da gördüm. Üçüncü dubayı da gördüm. Çok az daha gel Emel'cim. Ve durdum. Şimdi bakın. Bir duba, iki duba, üç duba. Alt aynaya dikkat edin. Üçüncü dubanın hemen dibinde bir tane de beyaz bir çizgi var.
Çizgi var.
Onu da ne kadar gördüm? Böyle bir parmak kadar buradan bakarken gözüküyor. Onu da gördüm, ne yaptım? Durdum. Şimdi direksiyonum 1,5 düz. Evet. Geri geri gelip tekrar bu çizgiye lastiğimi oturup parkımı tamamlıyorum. Her zaman bu L parkı bir garaj olarak hayal edeceksin. Tamam mı tatlım? Parkımız bu kadar arkadaşlar.